Borusuna gitti.
He he. Bize mi iş koyuyorsun?
Kanka şunu bir iki dakika yapayım. Yeni parot eklenecek kanka. Bir şey yapmaya çalışıyoruz şurada. Canlı yayının ortasında. Biraz destek vermeniz gerek.
İnsanların hakkı yeniyor ama abi.
Hakkı yenen insan gerçekten bak sabah küfür ediyor kanka. Sen ne yapayım yani adama?
Peki orospu evladı.
Bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Bu az önceki parotu kaldırmanı istiyorum. Bana böyle konuşamazlar.
Obez orospu çocuğu.
Bana mı dedi senin ananı sikerim. Belanı sikerim, her şeyi diyebilirsin ama bana sakın obez deme. Sakın. Benim taşak geçtiğim koşular iki saatten başlıyor. Bana obez diyemezsin.
Zoruna giden borusuna gitti.
Kanka başlatıyorum.
Evet, başlatıyorum.
Başlatıyorum. Bekle.
Kimsenin dediklerini dinlemem ve kimsenin dediklerini siklemem.
Taşak geçtiğim koşular iki saatten başlıyor. Bana obez diyemezsin.
Zoruna giden borusuna gitti.
Kanka başlatıyorum.
Evet, başlatıyorum.
Başlatıyorum. Bekle.
Bu inanılmaz.
İlbey bunu al yap. İlbey bunu al yap.
Paramı geri istiyorum.
Paranı geri vermiyorum. Paranı vermiyorum. Vermiyorum paranı. Vermiyorum. Eski halim olsaydı ben sana ne yapacağımı bilirdim de şu an biraz daha yaşlandığım için.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha
Ama bak bunu güzel ay...
Kimsenin dediklerini dinlemem ve kimsenin dediklerini siklemem.
Zoruna giden borusuna gitti.
He he. Bize mi iş koyuyorsun?
Kanka şunu bir iki dakika yapayım. Yeni parot eklenecek kanka. Bir şey yapmaya çalışıyoruz şurada. Arka arkaya küfür eden bir adam değilim ben. Mesela LoL. Evet küfür ederim. Valorant. Evet.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
İlbey! Seni... Aa! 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 Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.